Evet arkadaşlar, halifelik saltanata dönüşüyor, Emeviler başlığımızla konularımıza devam ediyoruz. Biz şimdi bir önceki konularımızda neler işledik? İslam dininin doğuşu, İslamiyet yayılıyor konusunda Hz. Muhammed döneminden bahsettik. Dört halife döneminden bahsettik. Şimdi Emeviler dönemi dediğimiz üçüncü döneme geldi. Yani İslam dünyasında Peygamberimiz vefat ettikten sonra dört halife seçildi. Dört halife aynı zamanda halife dini lider ama aynı zamanda o insanlar devletin de başkanı konumundaydılar. Sırasıyla Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali görev yaptılar. Hazreti Ali ile ilgili en son Sıffin Savaşı'ndan bahsetmiştik, hatırlarsınız. Sıffin Savaşı'nda Hazreti Ali ve Muaviye, Şam valisi Muaviye, Hazreti Osman'ın akrabasıydı. Aynı ailedendi. Karşı karşıya geldiler. Ve hakem olayı yaşandı. Bakın bu olaya dikkat edin. Hakem olayı dediğimiz hadise o savaş sonunda yaşanmıştı. Ama herhangi bir anlaşmaya varılamamıştı. Ortalık karıştı ve İslam dünyası üçe bölündü dedik. Sonra herkes kendi başkentine, merkezine çekildi ve Hazreti Ali Küfe'deyken bir gün sabah namazına giderken yolda şehit ettiler Hazreti Ali'yi ama diğerleri kurtuldu, suikastle onu öldürmüş oldular. Şimdi Hazreti Ali şehit olduktan sonra ortalık kime kaldı? Hazreti Ali'nin Sıffin Savaşı'ndaki rakibi Muaviye'ye kaldı. Bak Muaviye ile ilgili tekrar söyleyelim. Muaviye aslında bir sahabeydi. Peygamberimizi gördü, onun sohbetlerine katıldı. Hatta vahiy katipliği yaptığı söylenir. Yani gelen vahiyleri yazan heyetin içerisinde bir sahabedir. Ama daha sonra bu iktidar mücadelesi Hazreti Osman'ın akrabası olduğu için Hazreti Osman Kur'an-ı Kerim okurken şehit edilmişti. Daha önce anlatmıştık. Ve katilleri bulunamadığı için bu meseleyi büyüttü, büyüttü ve Hazreti Ali'nin iktidarını tanımadı. Halifeliğine itiraz etti. Onunla savaştı. Şimdi meydan ona kaldı. Emeviler, Emevi ailenin adı, sülalenin adı. Ümeyye oğulları aslında. Türkçesi Emevi olarak çevirdik. 661 tarihinde başlayacak bu devlet kurulacak. 750 tarihine kadar Emeviler devleti İslam dünyasını idare edecek. Muaviye de Emevilerin kurucusu ve Hazreti Ali'den sonra artık seçimle halifelerin iş başına gelme döneminde sona erecek. Çünkü Muaviye seçimle iş başına gelmedi. Halifeliğini ilan etti. Kendisinden sonra da oğlu Yezid'in halife olmasını ilan edecek. Hani dört halife döneminde halifeler seçimle iş başına gelirlerdi. Müslümanlardan ileri gelenlerinden bir heyet onları seçerdi. Artık o mesele bitti. Babadan oğula geçen bir saltanat haline dönüştürülecek halifelik. Şimdi Muaviye döneminde neler yaşanmış? Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin. Bunları duymuşsunuzdur. Peygamberimizin iki tane torunu vardı. Yani Hazreti Ali'nin oğulları Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin. Hazreti Hasan büyüğü. Hazreti Hasan Halifelik için Hazreti Hasan'a halifelik ilan etmesini söylüyorlar. Küfe halkı Hazreti Hasan Muaviye ile anlaşıyor diyorsun. Sonra Muaviye ile anlaşıyor halifelik hususunda. Kan dökülmesini istemediğini söylüyor. O nedenle seçimi bir sene sonra halifelik makamını isterseniz seçimle yapabiliriz diyor. O anlaşma sağlandıktan sonra artık bir daha geri dönüş olmayacak zaten. Daha sonra Muaviye döneminde fetih hareketleri başlanacak ve sınırlar doğuda Afganistan'ın Kabil şehrine kadar, batıda Cezayir'e kadar dayanacak. Bakın Ukbe bin Nafi, yani Kuzey Afrika'daki fetihleri yapan komutan Ukbe bin Nafi'dir. Bak Cezayir'e kadar dayandı diyoruz. Daha önce hatırlarsanız Hazreti Ömer döneminde Mısır fethedilmişti. Daha sonra Hazreti Osman döneminde Tunus alınmıştı. Şimdi Cezayir, bak oralarda oraya kadar sınırlar dayanmış oldu. Batıya baktığımızda Afganistan'a kadar olan bölgenin, yani haritaya bakarsanız İran'ın da artık aşıldığını görüyorsunuz. Kabil şehrine kadar, Afganistan'ın başkenti zaten. Oraya kadar yerlerin bu dönemde fethedildiğini görüyoruz. İstanbul kuşatmaları var. İstanbul iki defa bu dönemde kuşatılıyor. Emeviler döneminde bu önemli bir şey. İstanbul'un iki defa kuşatılması. Çünkü Peygamberimizin hadisi şerifi vardı. Bu hadis-i şerif doğrultusunda Konstantiniye elbet bir gün fetholunacaktır diye hadis-i şerif, öyle başlayan hadis-i şerif. Tabi biliyorsunuz onun öncesinde de yani birçok Avarlar olsun, hani Türk devleti olsun, birçok Türk devleti olsun, birçok diğer milletler olsun burayı kuşattılar ama alamadılar. Bu Arapların ilk kuşatması. İki defa kuşatılacak. Ben daha önce konudan bir yerde bahsetmiştim. Peygamberimizi 7 ay Medine'de evinde misafir eden Eyüp el Ensari, yani şu anda İstanbul'da Eyüp Sultan dediğimiz yerde türbesi olan sahabe, işte bu seferler sırasında İstanbul önlerine geliyor, yaralanıyor. Burada tedavisi sürerken şehit oluyor ve buraya gömülmesini istiyor. Çünkü öyle bir hadis-i şerif işittim Peygamberimizden, ben burada kalmak istiyorum. Bu şehir elbet bir gün fetholunacaktır. Ben de o fetih sesleri altında burada mezarımın burada olmasını istiyorum diyor ve bugünkü bulunduğu yere, Haliç'te o Eyüp Sultan denilen yere defnedilmiştir bu kuşatmalar sırasında. Muaviye öldükten sonra yerine bakın oğlu Yezid geçecek. Çünkü kendisi Muaviye ölmeden önce oğlu Yezid'in halife olmasını isteyecek ve artık bu sistem babadan oğula geçen bir saltanat şekline dönüşmüş oldu. Buraya dikkat edin. Bunu size sorarlar. Halifeliğin saltanat şekline dönüştürülmesi Yezid döneminde, yani Muaviye, onun yerine geçen oğlu Yezid, onun döneminde halifelik saltanat şekline dönüştürüldü. Saltanat demek babadan oğula geçen demek. Yani seçim falan yok. Babadan oğula o sistem devam ediyor.
Yezid döneminde ise Cezayir ve Fas alınıyor ve sınırlar Atlas Okyanusu'na kadar ulaşıyor. Yani Kuzey Afrika'nın fethi arkadaşlar böylelikle tamamlanmıştır. Yani Fas'tan sonra zaten Atlas Okyanusu var. Dolayısıyla Kuzey Afrika'nın fethini böylelikle tamamlıyoruz. Şimdi şuraya dikkat edin. Kerbela olayı 680 tarihinde İslam dünyasında şu anda bile hala bu işin sancısı duyulmaktadır arkadaşlar. İslam dünyasında Hazreti Ali döneminde, yani Hazreti Osman döneminde biraz kımıldanmalar başlamıştı. Muhalefet oluşturmaya başlamıştı ama Hazreti Ali döneminde yaşanan iki tane savaş, birisi Cemel vakası, birisi Sıffin Savaşı. Bu savaşlarla İslam dünyası ayrılmıştı. Yani Hazreti Ali taraftarları ve Emeviler, Muaviye taraftarları olmak üzere ikiye ayrılmıştı. Şimdi bu ayrılık kesin olarak bir daha dönmemek üzere. Şu anda bile 2021 yılı itibariyle İslam dünyası Kerbela'dan sonra bir daha geriye dönüş olmamak üzere ayrıldı arkadaşlar mezhepsel olarak. Yani Şiiler ve Sünniler olmak üzere kesin, kesin olarak ayrılış yaşandı. Olay neydi? Olay Hazreti Hüseyin dediğimiz Peygamberimizin diğer torunu. Yani Hazreti Hasan savaşmak istemediğini söylemişti ama Hazreti Hüseyin'i çağırdı Küfe halkı. Hazreti Hüseyin de mahiyetiyle beraber Küfe'ye, Irak'ta bulunan Küfe'ye gitmek için yola koyuldu. Aslında onu geri döndürmek için belki yolda tuzak kurarlar, seni öldürürler, bu işte bir iş var, gitme ne olur diye geri çevirmeye çalışanlar oldu ama o bir şekilde gitmem gerekiyor dedi ve yola koyuldu. Yani Irak'taki Küfe şehrine gidecek, oradaki insanlarla konuşacak, halifeliğini ilan etme ihtimali var. Dolayısıyla Yezid de bunu haber alıyor. Hemen bir ordu birliklerini görevlendiriyor. Gidiyor Kerbela denilen yerde önünü kesiyorlar. Ve orada itiş kakıştan sonra yanında bulunanların hepsini kılıçtan, yani Hazreti Hüseyin de dahil hepsi kılıçtan geçirilmiştir. Ve bu olaya Kerbela olayı denmiştir. Tabi duyuluyor İslam dünyasında Peygamberimizin torunu Hazreti Hüseyin şehit edilmiş. İşte cesedini kesmişler, yanındakileri öldürmüşler, çocuklarını öldürmüşler. Kim yapmış? Yezid yapmış, Emevi halifesi. Tabi İslam dünyasında Emevilere karşı, Yezid'e karşı büyük bir kin gidilmeye başlanıyor artık. Sevmemeye başlıyor insanlar. Çünkü Hazreti Peygamber'in torununu şehit etmiş oldu bir iktidar mücadelesi yüzünden. İşte bu olay, Kerbela olayı arkadaşlar, İslam dünyasını Şiiler ve Sünniler olmak üzere kesin olarak ikiye ayırmış oldu. Yani Hazreti Hüseyin'i tutanlar, onun işte babası olan Hazreti Ali'yi tutanlar Şiiler şeklinde gruplaştılar ve bundan da Hazreti Hüseyin şehit edilmesinde Sünnileri suçlamaya başladılar. Böyle bir ayrılık mezhepsel olarak yıllardır hala gelir. Evet, daha sonra 711 yılında Kadik Savaşı denilen savaşta Tarık bin Ziyad Cebeli Tarık Boğazı'nı geçerek İspanya'yı fethedecek. Bak buna dikkat edin. Bu olayda Müslümanların artık Avrupa kıtasına geçtiğini görüyoruz. İspanya'yı fethettiğini görüyoruz. Tarık bin Ziyad komutan 711 yılında karşı tarafa geçiyor, İspanya'ya geçiyor. Orada Vizigot ordusuyla karşılaşıyor. Hatta siz duymuşsunuzdur, gemileri yakmak diye bir tabir vardır biliyorsunuz. Tarık bin Ziyad İspanya'ya geçtikten sonra askerleri geriye kaçmasın diye aradaki boğaz var çünkü. Belki gemilere binip de geriye kaçarlar korkusuyla gemileri yaktırıyor. Ondan sonra da diyor ki işte karşımızda Hristiyanlar, işte karşımızda büyük bir kıta, burayı fethetmeye geldik, geriye dönüş yok diyor. Ve ondan sonra İspanya gerçekten de İslam ordusu tarafından, Araplar tarafından fethedilmiş ki biz Arapların İspanya'ya verdiği isme ne diyoruz? Endülüs diyoruz. Daha sonra Endülüs dediğimiz o coğrafyada da Endülüs Emevi Devleti kurulacak. Az sonra ondan da bahsedeceğim. Bu ilerleyiş yalnız bir yere kadar oldu. 732 yılında yapılan Poitiers Savaşı ile bu ilerleyiş durdu arkadaşlar. Poitiers Savaşı'nda Müslümanlar yenildiler ve şu andaki Fransa sınırına kadar olan bölgede kalmış oldular. Şimdi buradan bize ne sorulur, ne çıkar? Tarık bin Ziyad, Cebel Tarık Boğazı'nı geçerek Kadik Savaşı ile İspanya'yı fethetmiştir. Buna dikkat edin. Kerbela olayı zaten mutlaka sorulacak. Her yerde karşınıza gelir. Kerbela olayı İslam dünyasını Sünni ve Şii olmak üzere kesin ve net geri dönüş olmamak üzere ayıran Hazreti Hüseyin şehit edildiği bir olaydır. Buraya dikkat edeceksiniz ve Poitiers Savaşı'nda da Emevilerin, Arapların Avrupa'daki ilerleyişi durmuştur. Batıya baktığımızda ise batıda seferler devam ediyor, fetihler devam ediyor. Yani Asya kıtasında batıdan kastımız o. Semerkant, bakın Türklerin şehri, Buhara bir Türk şehri, buralar Araplar tarafından fethedilmiştir. Ve siz şunu belki duymuşsunuzdur daha önce, Semerkant'ta Araplar kağıt fabrikası açarak kağıdı da artık işleyerek bütün Kur'anlar, işte eserler kağıda yazılmaya başlanmıştır. Türgişler vardı o coğrafyada Türk devleti olarak. Türgişler'de de bu dönemde savaşlar başladı. Kuzeyde ise Hazar Türkleri vardı. Hazarlarla savaşlar başladı. Bu dönemde tabii şimdi biz şu anda Müslüman olduğumuz için bize hoş geliyor. Ama o günlerde Türkler daha yeni yeni İslam'la tanışıyor. Yeni Müslümanlarla karşılaşıyoruz. Dolayısıyla bunlar da kim diyoruz. Buralara gelmişler. Onlarla savaşıyoruz. Ama daha sonraları bu savaşlar yakınlaşmaya dönüşecek, hoşgörüye dönüşecek ve Türkler gruplar halinde İslam'a girmeye çalışacaklar. Bu ilk karşılaşmalar. Peki bu ne demek mevali? Buraya bir şey yazmışım. Mevali demek arkadaşlar, bunu unutmayın. Bak kutu içerisine almışım. Bu her zaman karşınıza çıkacak. Her yerde önünüze çıkacak. Mevali demek arkadaşlar Arap olmayan, Arapçada Müslümanların, Arapların Arap olmayan diğer gruplara, diğer milletlere verdiği isim var. Buna mevali denir. Arap olmayan, mesela Türkler, mesela İranlılar. Bunlar Arap değildir. Bunlar Müslüman olsa bile bunlara Arap olmadığı için çok iyi gözle bakmamışlar. Yani Emeviler bir Arap milliyetçiliği yapmış. Yani Kur'an-ı Kerim Arapça. Hz. Muhammed Arap'tır. İşte bakıyorsunuz İslam'ı yayan önemli sahabeler hepsi Arap. Dolayısıyla bu İslam dini kardeşim böyle sanki Allah'ın bir lütfu Araplara verilmiş gibi o gözle bakmışlar. İşte Türklere, İranlara çok iyi gözle bakmamışlar. Ha, Müslüman olabilirsiniz. Tamam, kelime-i şehadet getirin, Müslüman olun ama size işte askerlikte görev vermeyeceğiz, orduda görev vermeyeceğiz, devlet memurluğunda görev vermeyeceğiz, önemli makamlara getirmeyeceğiz. Kusura bakmayın, Arap değilsiniz. O nedenle onlara mevali demişler bakın. Mevali. Ya bu haksız durum karşısında tabi İranlılar, Türkler, Berberiler dediğimiz Cezayirliler, yani Kuzey Afrika'daki Araplar, onlar da rahatsız olmuş tabi bu durumdan. Bakın onlara görev verilmemiş. Hatta hatta ve hatta Müslüman olmalarına rağmen haraç ve cizye almaya devam etmişler. Normalde haraç ve cizye gayrimüslimlerden alınır. Ama Türkler ve İranlardan bunu almaya devam etmişler arkadaşlar. Bu politikaya mevali politikası denir. Peki sen mevali politikası yaparsan, bizi dışlarsan, işte biz Müslüman olduk ama bize bu gözle bakarsan o zaman karşı bir hareket gelişir değil mi? Etkiye tepki. İşte o karşı gelişen harekete de biz şuubiye hareketi diyoruz. Şuub yani millet demek. Şaab Arapçada milletler anlamına gelmektedir. Yani milletler arasındaki üstünlüğü reddediyor. Bütün insanlar tek bir insanlık ailesinden gelmektedir. Üstünlük dil veya ırkla değil, takva iledir. Yani takva dediğimiz kim ibadetlerini düzgün yaparsa, Allah'a daha yakın olursa, İslam'ı daha iyi yaşarsa üstün odur kardeşim. Tamam, burada netlik var. Kimse ırkından dolayı, dilinden dolayı başka bir millete üstün değildir. Zaten Peygamberimizin hadis-i şeriflerine baktığımızda da biz bunu anlıyoruz. Kimsenin kimseye üstünlüğü yoktur. Arap'ın Acem'e, Acem'in Arap'a üstünlüğü yoktur. Bakın aynen böyle ifadelerle Peygamberimizin hadis-i şerifi var. Ama Emeviler burada işte biraz fetihler falan çoğalınca biraz böyle şeye kapılmışlar. Demek ki gurura kapılmışlar. Biraz böyle Arap milliyetçiliği yapmışlar. Şimdi dönelim buraya. Siz öyle yaparsanız bir şuubiye hareketi denilen hareket de İslam dünyasında yayılmaya başlamış. Bu hareketin sonucu ne olmuş? Bu hareketin sonucu Emevi devletinin yıkılması olmuş. Emevi yönetimine karşı çeşitli bölgelerde ayaklanmalar çıkmış. İşte bunlardan en önemlisi Ebu Müslim.
El-Horasani denilen bir Türk komutan İran'da Horasan bölgesinde Emevi yönetimine karşı bir isyan hareketi başlatıyor. Ve bu isyan gittikçe genişleyerek Emevi hanedanını sarsıyor. Bu ayaklanmaları, isyanları bastıramaz hale geliyorlar ve dolayısıyla Emevi devletinin de yıkılışına sebep olacak. Hatta Ebu Müslim el-Horasani denilen bu Türk, Ebul Abbas Abdullah denilen kişi de daha sonra bu ekip tarafından halife ilan edilecek. Ebul Abbas Abdullah kim? Hz. Muhammed'in amcasının soyundan gelen bir şahıs. Yani Abbasi devletini kuran kişi olacak. Emeviler yıkılacak, yerine Abbasi devleti denilen bir diğer devlet kurulacak ve bu olay Emevilerin sonu olacak. Şimdi bakın, Emevilerle ilgili hani fetihler yapmışlar şu bu ama genel hatlarıyla baktığınızda çok da iyi şeyler yapmamışlar gibi görünüyor. Yani bir iki yer fethedilmiş ama İspanya'ya geçilmiş fakat sosyal toplumsal barış adına çok iyi şeyler yapılmamış. Sonuçlar hep kötü olmuş. İç karışıklıklar başlamış. İslam dünyası bölünmeye başlamış. Demek ki devlet olarak topluma da bir hitap şekliniz olması lazım. Barışçı ve hoşgörülü, adaletli bir şekilde davranmanız gerekiyor. Bu çok önemli, onu anlıyoruz. Ebu Abbas Abdullah da daha sonra Abbasi devletini kuran kişi olacak. Yalnız burada bir halifeyi ayırmak istiyorum. Onu söylemek için bu cümleleri sarf ettim. Ömer bin Abdülaziz denilen bir Emevi halifesi var. Hazreti Ömer'in soyundan geliyor bu. Ömer bin Abdülaziz, yani diğer Emevi halifeleri çok da iyi olmamalarına rağmen, Yezid mesela Hazreti Hüseyin'i şehit etmesine rağmen, Muaviye mesela kendisinden sonra işte oğlunun halife olmasını isteyerek saltanata çevirmesine rağmen Ömer bin Abdülaziz her şeye rağmen iyi bir yönetim göstermiş. Onun dönemine biz adaletli bir yönetim dönemi diyoruz. Ömer bin Abdülaziz dönemine. Hem kişilik olarak da kendisi iyi bir şahıs, adalete önem vermiş olan bir şahıs. Böyle sadaka verilecek insan yokmuş yani onun döneminde. İslam dünyası öyle de bir dönem yaşamış. Ömer bin Abdülaziz dediğimiz Emevi halifesi, onu bir kenara ayırdık. Emevilerle ilgili birkaç tane daha cümle sarf edelim. Neler var onların dönemiyle alakalı? Emeviler döneminde Arap milliyetçiliği yapıldığını unutmayalım. Arap olmayanlara mevali dendiğini bilelim. Bu dönemde İspanya'ya geçildiğini, Endülüs vilayetinin kurulduğunu unutmayalım. Bak bu dönemde Emeviler İspanya'ya geçiyorlar. Endülüs Emevi vilayetini kuracaklar önce. O daha sonra devlet olacak. İstanbul kuşatmaları yapıldığını, fethedilemediğini ama kuşatmalar yapıldığını, bu kuşatmalar sırasında bazı sahabelerin gelip burada şehit olduğunu, bazılarının yaralandığını, mesela İstanbul'da oturan arkadaşlar bilirler yani Eyüp Sultan, Eyüp dediğimiz çevreye, o civara gittiğimizde birçok işte sahabe türbesi, sahabe mezarı diye böyle ziyaretler yaparız. İşte o insanlar İstanbul kuşatmaları sırasında gelip orada yaralanıp tedavisi yapılan insanlar. Ama aslında orada yatan, mezarı orada olan gerçek mezarını bildiğimiz tek bir sahabe var. O da Eyüp el Ensari Hazretleri. Diğerleri orada tedavi edildiği için oralar kutsal mekan sayılmış. Aslında gerçekte türbe değil orası. Kerbela olayını da unutmayalım.
Kerbela olayı, Hazreti Hüseyin şehit edildiği olay, İslam dünyası Sünni ve Şii olmak üzere ikiye ayrıldı demiştik. Kudüs'te bulunan Kubbetüs Sahra, bakın buna da dikkat edin. Bu da Emeviler tarafından yaptırılmış. Hani o televizyonlarda gördüğünüz sarı kubbesi olan böyle köşeli bir yapı var. Kubbetüs Sahra, sarı böyle altından olduğu falan söylenir. Altın alaşımından yapılmış. Evet, doğrudur o. Emeviler döneminde yapılmış. Onun altında ne var aslında? Orası bir cami değil. Herkes cami zannediyor. Onun altında Peygamberimizin Kur'an-ı Kerim'de anlatıldığı gibi miraca yükseliyor ya, hani Allah'la görüşmek üzere miraca yükseliyor. Yükselirken üzerine çıktığı bir kaya var arkadaşlar. Muallak kayası deniyor. O kayayı korumak için, o kayayı koruma altına almak için o Kubbetüs Sahra yapılmış. Belgeselleri falan var. İnternetten izleyebilirsiniz. Böyle altında bir boşluk var o kayanın. Altında şu anda insanlar oraya girip namaz kılıyorlar. Peygamberimizin de orada diğer peygamberlere, Kur'an'da ismi geçen diğer peygamberlere orada namaz kıldırdığı falan rivayet edilir. Böyle biraz altı boşlukta olan bir kayadır o. O kayayı korumak için yapılmış Kubbetüs Sahra dediğimiz yapı Kudüs'te şu anda. Evet, şimdi geldik Endülüs Emevi Devleti'ne 756-1031. Yalnız bunlar farklı bir coğrafyada bakın. Şimdi daha önceki bir önceki konudaki Emevi Devleti yıkıldı. Emevilerin yerine Abbasi Devleti kuruldu. Peki bu Endülüs Emevileri kim? Bunlar farklı bir coğrafyadaki Emeviler. İspanya'daki Emeviler. Hani Tarık bin Ziyad İspanya'ya geçmişti ya, orayı fethetmişti ya. Dolayısıyla Abbasi Devleti kuruldu. Bakın Şam merkezli olmak üzere Abbasi Devleti kuruldu. Bağdat, pardon, Şam diyorum. Bağdat merkezli olmak üzere Abbasi Devleti kuruldu. Ama bir taraftan da İspanya'da işte Kurtuba'da Endülüs Emevi Devleti var. İşte Fatimi Devleti de bu da Kuzey Afrika'da. Bunlar da Cezayir kökenli Berberiler tarafından kurulmuş olan Fatimi Devleti. Onlar da var. Yani İslam dünyasında 3 ayrı halifelik ortaya çıkacak. Şimdi şuna bakalım. Kurucuları Emevi soyundan Abdurrahman. Adam kaçıyor. Abbasiler yönetimi ele geçirince bu Abdurrahman kaçıyor. İspanya'ya gidiyor. İspanya'daki Müslümanlara, Emevi soyuna diyor ki ben diyor kendimi zor kurtarabildim. Emevi hanedanı sona erdi. Devlet yıkıldı. Abbasoğulları ele geçirdi yönetimi. Abbasi devletini kurdular. Ben de buraya geldim. Biz de burada ayrı Endülüs Emevi devleti olarak devam edelim diyor ve kurucu olarak Abdurrahman görünmektedir. Merkezi Kurtuba şehri. Şu anda İspanya'da Cordoba denilen bir şehir var arkadaşlar. Cordoba, İspanya'da ismi bu. Bakın aslında Arapçada Kurtuba denilen şehirdir. Yani İspanyolcaya geçmiş bak. Bu Arapçadan İspanyolcaya geçmiş. Şu anda İspanya'da Cordoba şehri olarak bu kullanılıyor.
3. Abdurrahman denilen hükümdarları zamanında da bu adam halifeliğini ilan ediyor. 3. Abdurrahman. Ben de diyor halifeliğimi ilan ediyorum. Bağdat'ta kurulan Abbasi devletinin başındaki kişi de halife. Sen de halife oldun. İki tane oldu. Bir de Cezayir'de kurulmuş olan bu Fatımi devletini kuranlar da diyorlar ki biz de Hazreti Fatıma'nın soyundan geliyoruz. Peygamberimizin kızı Hazreti Fatıma'nın soyundan geliyoruz. Biz de halifeyiz diyorlar. İslam dünyasında 3 tane halife ortaya çıkıyor. Hadi bakalım. Yani Müslümanlar şimdi İslam dünyasında kime bakacaklarını şaşırıyorlar. Yani bu mu gerçek halife, bu mu gerçek halife, bu mu gerçek halife? Hangisinin peşinden gideceğiz? Hangisine inanacağız? Hangisine halife diyeceğiz? Peki bunların döneminde bakın bu tarihlerde Türkler var. Daha sonraki dönemlerde de Türk devletleri var. Müslüman olmaya başladık biz yavaş yavaş. Talas Savaşı'ndan sonra İslam dinine gireceğiz. Hangisine halife diyeceğiz biz Türkler olarak? Hangisine peşinden gidelim? Hangisi bizim için inandırıcı? Türkler Abbasi halifesine inanmıştır arkadaşlar. Abbasi halifesine İslam dünyasının lideri olarak kabul etmişlerdir. Hatta bir sonraki konumuzda anlatacağız bak size Türk İslam tarihinde. İşte Gazneli Mahmut olsun, Selçuklu Sultanı Tuğrul Bey olsun, hep Abbasi halifelerini kurtarmak, korumak, kollamak için onlara yardımcı olmuşlardır. Bilim, sanata önem verdiler Endülüs Emevileri. Şimdi bakın Endülüs Emevileri İspanya'da kuruldu. Ama İspanya'da öyle bir bilimsel çalışma faaliyetleri başlamış ki, bilim ve sanata önem vermeye başlamışlar ki orası gerçekten Avrupa'da hani daha sonraki yıllarda Rönesans'a etki eden bir bilim merkezi haline gelmiş. Kurtuba'da yarım milyon ciltlik bir kitaplık kütüphane oluşturulmuş. Bakın yarım milyon cilt, o dönemin şartlarını düşünün. Yarım milyon ciltten oluşan bir kitaplık kurmuşlar. Önemli İslam filozofları bu dönemde ortaya çıkmış. Mesela İbn Rüşd, bak buraya yazdım. Sonra birçoğunuz duymuştur ki belki Muhiddin Arabi, Muhyiddin Arabi denilen meşhur İslam alimi, İbnül Arabi olarak da geçer. Muhiddin Arabi o mesela İspanyalıdır. Yani camı keşfettikleri, cam derken mikroskobu keşfettikleri, çeşitli bilimsel araştırmalar yaptıkları, birçok buluşa imza attıklarını biliyoruz. Ama böyle bir medeniyet daha sonra Hristiyan dünyası birleşecek, Hristiyanlar birleşecekler ve Müslümanlar üzerine seferlere kalkışacaklar ve bütün Müslümanları kılıçtan geçirecekler. Orada sağ bırakılanlar din değiştirmeye zorlanacak, öldürülecek ve Avrupa kıtasından atılacak. Dolayısıyla İslam dini İspanya'dan soyutlanmış olacak.
Tabi bu aşama aşama olacak. 1031'de yıkılan devletin yerine küçük küçük beylikler kurulmuş. Biz onlara Tavaifül Müluk deriz. Bakın Arapçada iç işlerinde serbest, dış işlerinde birlikte hareket edebilen küçük devletçikler bunlar. Tavaifi Müluk denilen böyle memleketler manasına küçük küçük beylikler kurulmuş. Bunlardan sonuncusu da Beni Ahmer Devleti'dir. Beni Ahmer Devleti de 1492'de yıkılmasıyla İspanya'da Müslüman varlığı sona ermiştir arkadaşlar. Tarihe dikkat edin, 1492. Peki kameralarınızı çevirin İstanbul'a. 1492'de İstanbul'da hangi padişahımız vardı? İstanbul'da Osmanlı Devleti'nin başında kim vardı? Fatih Sultan Mehmet'in oğlu 2. Beyazıt vardı. Peki buradaki Müslümanlar katledilirken, orada Beni Ahmer Devleti yıkılmak üzereyken, İspanya'da Hristiyanlar bunlara saldırmışken Osmanlı'dan yardım istemiş olabilirler mi? İstemişler. Ama 2. Beyazıt'ın başında Cem Sultan olayı vardı. Dolayısıyla Cem Sultan hadisesi 2. Beyazıt'ı biraz frenledi. O nedenle çok fazla yardım edemedi. Ama yine de bakın, yine de bunu da unutmayın. Kemal Reis, meşhur Türk denizci ve onun yeğeni, bu isme dikkat edin, Piri Reis. Bakın Piri Reis meşhur kaptanı deryamız. Bunlar gittiler İspanya'daki Müslümanları kurtardılar. Hepsini değil ama bir kısmını gemilerine alıp kurtarabildiklerini alıp getirdiler. Evet, Kur'an dahil olmak üzere birçok Arapça kitap Latince'ye çevrildi. Endülüs Emevilerinde İbn Rüşd en önemli dönemin felsefe alimlerindendir. İbn Rüşd'e Avrupalılar, bak bu ismi de unutmayın, Averroes ismini verirler. Averroes Avrupa'da tanınan ismi bu. Tabi Avrupalılar İngilizce'de Fransızca'da adama İbn Rüşd diyecek halleri yok. Onlar kendileri çeviriyorlar, Averroes diyorlar. Ve Gırnata'da şu anda hala ayakta olan Elhamra Sarayı, bakın. Elhamra Sarayı İspanya'da şu anda hala ayaktadır. Endülüs Emevi Devleti'nin yönetim merkezidir. Hani bizim Topkapı Sarayı gibi düşünebilirsiniz. Hala şu anda geziyorlar. Orayı bir müze olarak kullanıyorlar. Kurtuba Camii yine önemli kalıntılar olarak günümüze kadar ulaşan mimari eserleridir Endülüs Emevilerin. Evet, bu konumuz da buraya kadar. Endülüs Devlet, Emevi Devleti'nden bahsettik. Endülüs Emevi Devleti'nden bahsettik. Bunların ilim kültür merkezi olduğunu, medeniyette ileri gittiklerini, kütüphaneler kurulduklarını, çeşitli bilim adamlarının Endülüs'te yetiştiğini unutmayın. Bak Endülüs Emevilerle ilgili size bu tür yerler sorulacak. Hatta Rönesans'a etki ettiklerini, yani orada oluşan bilim, orada oluşan kültür seviyesi o kadar yüksekmiş ki Avrupa'nın daha sonraki yıllarda Rönesans'ı yaşamasına da faydası olacak Endülüs Emevi medeniyetinin. Bir sonraki dersimiz Abbasileri anlatacağız. O dersimizde görüşmek üzere.